Dostlar, yeni bir videodan herkese selam. Yine bir gece vakti Mid'de Mobile Legends oynuyorum. Xavier aldım. Akşamları girmek daha iyi oluyor açıkçası video açısından. Kanser olmuyorum.
Welcome to Mobile Legends!
Video çıkartacağım diye, oyun taşıyacağım diye. Biraz daha böyle bilinçli,
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
oyunu bilen, nerede ne yapması gerektiğini,
Smash them! All troops deployed!
rotasyondan anlayan insanlar denk geliyor en azından.
Light. I will show them light.
Aldık, oynayacağız. Bir tane Q atalım ormana, yardım edelim. Mid oynarken bunu muhakkak yapın mümkün mertebe. Karşımda Eudora var ve Selena var. Rakibin piki... Evet.
Initiate retreat!
Bana minyon aldırmamaya çalışıyor. Neyse ki Lolita geldi. Selena oralara... Evet, tuttum onu ve bizde kaldı. Güzel. Şimdi şuraya gelecek misin? Yok.
Heretics.
Beklediğim taraftan gelmedi.
How daring of them to utter that word.
Oo. Ben de seni dürterim. Ben de seni dürterim dostum. <clears throat> Eyvah.
Meet your fate.
Ya.
First blood!
Hadi. Güzel. Devam edebilir miyiz onlara? Çok iyi.
Struggle is meaningless.
Bir tane daha. Ah, mana yetmedi. Şu ufak zımbırtıyı alalım. Mavi boncuğu. Yanlış oynadım biraz orayı. Fakat yine de kazandık. Şu açıdan yanlış oynadım. Normalde ben çok hızlı atarım şunu. Ama tutturamadık. Sana yetişemem değil mi? Yetişemedim.
Mystic magic.
Şuraya itelim hemen.
Funny how they label things they don't understand.
Yollasak şöyle. Onlara yardımcı olur mu? Gayet iyi aslında. Biraz aşağıdan devam edelim. Yin şuralarda olabilir.
Crumble into dust.
Güzel. Güzel. Çok iyi.
Manam yok. Manam yok. Tuttum ama. Neyse mid'e gidip yani aslında şey de yapmam lazım ama yenilenmem de lazım fakat. Güzel güzel güzel. Bakayım. Clint güzel. İlk itemini bitirdi.
Higher-ups? Just a bunch of hypocrites.
Ona bayağı destek olduk. Şimdi ah ama ölmeyin orada ya.
One day, you'll stop searching for someone to blame.
Şöyle yapıp base atacağım arkadaşlar. Kimse gelmiyordur umarım. Çünkü fiskem yok.
Just a tiny bit.
1-0-3 oynuyorum. Altında 2K. Genel olarak 1K'da öndeyiz. 1000 altın öndeyiz. Bu iyi bir <clears throat> haber. Değişik bir takım kombinasyonu yapmış rakip bu arada.
How obnoxious.
Aşağıya sürekli oynuyorlar fakat ben bu minyonu almam lazım hocam. Yeni buralarda olabilir. Geldim. Beni bekle. Beni bekle, geldim.
No disguise can fool my eyes. Except that one time.
Ondan birazcık burayı sana ittireyim hemen. Devam et. Devam et.
Light forever shine.
Güzel. Tamamdır. Devam edelim hemen. Çok güzel. Eudora geliyordur muhtemelen.
Light shows no mercy.
Ben bir parlayan asa çekeyim. Ama dostum ölmemelisin orada ya. Tuttum onu. Tutamadım mı? Güzel tutmuşum. Yalnız yerimi gösterdim burada. Yin gelip kafama vurabilir. Bir tek de fiskem var. Yine karşı şu an çok savunması. Evet dediğim gibi.
We're not done here.
<clears throat> Buna yapabileceğim bir şey yok. Yani kaçmaya çalıştım fakat aslında büyü direnci botu almış olsaydım verdiği esneklik sayesinde çok daha rahat kurtulabilirdim ondan ulti içerisinde.
The show continues.
<clears throat> Karşınızda Yin varsa vahşi güç zırhı ya da efendime söyleyeyim büyü direnci botuyla çok rahat bir şekilde ve doğru zamanlamayla tabii ki. Gelme. Güzel. Bende kaldı. Şimdi vurdum bir tane. Çok güzel. Maymunun klonunu attı.
Şöyle vursam. Ultisi yok. Korkmamıza gerek yok ondan. Tuttum onları. Çok güzel. Çok güzel. Takım canavar gibi maşallah. Maşallah. Şurada olabilir misin? Şöyle basam. Yok. Evet. Burada. Ah, değmedi. Evet, hasarımı bırakıyorum arkadan olabildiğince. Zaten Xavier'la yapmanız gereken... Ah.
They will atone for what they did, one way or another.
Dilek fenerimi alsak, kan kanadımı alsak. Açıkçası şöyle minyonlara vurdum özellikle ki midi kuleden şey olmasın fakat Selena deniyor. Kafama fiske ulti yiyebilirim Eudora'dan. Aa, nasıl da tuttu o ya? Ben de sizi dürterim dostum. Yok, ben karşı tarafı kırılgan olduğunu öngörerekten çok güzel kaçtın. Umarım ölmezsin. Şöyle vuralım ultiyi. Ama <clears throat> bir kişi de bana yardım etmez mi be? Hı? Ona niye devam etmedin? Olabilirdin. Neyse ama bakalım 5K'yız şu an.
To be reborn again.
Vurdum. Ölürse eğer ondan bir asist alabilirim. Şöyle bir ultimi geliştireyim. Ulti hasar denemesi.
Şuna da R'yi katlettik.
They will atone for what they did, one way or another.
Güzel.
Light shows no mercy.
Sen beni tutarsın ha. Burada durmam hata şu an ama şu minyonu almak istiyorum. Altında biraz gerideyim. Şöyle vursam ultiyi.
Crumble into dust.
Şöyle tutsam seni. Evet, arkamdan geliyor. Güzel dürttük. Şuradan şöyle
Heretic. How daring of them to utter that word.
düşmediler. Evet. Lord yukarıdan gidiyor. Mid'den minyon ittik.
Ravens.
Ah be, kaçtı.
How obnoxious.
Kaçmasaydı çok güzel olacaktı. Ziyan yok.
Tough enemies I don't fear.
Lord'u tutuyorlar.
Dumb allies.
Tuttular.
Combust.
Bakalım.
Come closer.
Tuttum onu. Kestiniz. Çok güzel. O da beni tuttu. Lolita güzel koruyor bizi. Ama bizden ayrılmaması lazım işte.
One day, you'll stop searching for someone to blame.
Arkadaşlar, eğer tank oynuyorsanız lütfen midinizle oynayın. Midle dolaşmaya çalışın. Midinize muhakkak minyonları itmede yardım edin.
Struggle is combust.
Geliyor yine. Geliyor. Tuttuk. Aldım onu ultiye. Şöyle tutsam. Şöyle vursam çok güzel.
Meet your fate.
Çok güzel. Tamam. Tamam, gayet iyi bir konumdayız şu an. Eyvah. Kaçabilir miyim buradan?
Struggle is combust.
Tuttum onları. Bir tane daha vurdum. Ama hasar yetmiyor tabii şu an. Şöyle tutsam seni. <clears throat> Arkadan birinin tamamlaması gerekiyor. Yani ben tuttuğum anda hasar vuracak birilerine ihtiyacım var.
Combust.
Tuttum onu. Vur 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 vur. Yakmayı da çalıştırdım. Şöyle gelen olursa diye.
Light forever shines upon my cloak.
Yani takım savaşlarının çoğu midde dönüyor. Özellikle mid'e yıkıldı bütün
No disguise can fool my eyes, except that one time.
savaşlar.
Şöyle vursam. Buradan devam etsem. Bunu size aldırırım yalnız ben. Tek başıma bile alabilirim. Gelecek var mı? Arkadaşlar. Lord alıyorum. Güzel. Güzel, en azından gördüler. Şimdi bir hasar denemesi.
Well, what's next?
Ben bir base atayım. Ne demek?
To where the path started.
<laughs> Olur öyle olur. Fark etmedi arkadaş.
Higher up.
Şakasına vurdum tamamen. Evet. Fight istiyorum ya. Şu an item de tamamlamış halde olduğum için. Yani <clears throat> önümde durabilecek kimse yok. Sürekli tutarım, darlarım. Çok güzel. Bundan bahsediyorum işte.
Meet your
Görüyor musunuz? Yani çok rahat sektirebiliyor. Arka taraflara ulaşabiliyorum. Gördünüz mü ne kadar hasar vurduğumu? Ve bir şeylere vurduğunuz sürece de ölmek mi istiyorsun dostum sen? Oyun bitti. Ben Hylos'la <laughs> ben Titan kesmeye çalışırken oyun bitti. Hemen hasarımıza bakalım. 8.7 MVP olmamışız. %31 hasar. 79K. En yüksek hasar bizde. Yani bir mid olarak optimum tamamen yapabileceğimizi yaptık. Hasarımızı bıraktık. Arkada durduk. Konum aldık. Takım arkadaşlarımız da güzel oynadı. Ellerine kollarına sağlık. Böyle bir karşılaşmaydı arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Hayırlı geceler.